Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. İlk ücretsiz kutulardan başlıyoruz. El Primo. Ücretsiz kutulardan iki karakter bekliyorum. En fazla, en az iki karakter. En fazla üç. Bir an mega kutuya bastığımı zannettim. Sonuncu küçük kutu. Yok, çıkmadı. Şimdi büyük kutulara geldik. Çıkmadı. İkincisinden de çıkmadı. Ve Poco çıktı. Yanlışlıkla durdurmuşum. Ve devam ki. Devam. El Primo nasıl çıkıyor? Bir nasıl yazdı? Yuh, bir yazdı. Hem de büyük kutudan yine aynısı. Maxlandı mı lan bunlar? 2 yazdı Rico. Lan Poco'nun güç puanı nasıl çıkabiliyor bir tek? Mega kutulardan fazla şey bekliyorum. Ben kaçırmışım. Barley. Efsanevi çıksın, kafayı yerim. 84. Sonunda 3 yazmaya başladı. 2 yazdı.
Son büyük kutumuz yine 2 yazdı. Totem yapıp geliyorum. Evet, 6 yazdı. Totemi yaptım. İki karakter. Rosa, Carl. Gayet güzel. Yine totem yapıyorum. 5 yazdı. Yine totem. 5K. Başka toteme geçelim ki. Totemi yapıp geliyorum ki. 5 yazdı ki. Sade açacağım bu sefer. Normal açacağım. Ben o iki karakteri çıkardım ya. Şansım bitti diyecektim. Pam çıktı. Lütfen sonuncusundan bir karakter çıksın. Lütfen. Lütfen. Umarım karakter çıkar. 5. Mega B. Neyse, benim ücretsiz kutum var. Bir de Jason var. Ve 8 karakterimizi çıkardık. Karakterler şunlar: Jesse, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Carl, Pam. İki tane karakter çıktı bir mega kutudan. Çok güzel. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. He, bir de söylemeyi unuttum. Bu hesap hep kalacak bende. Hadi bay bay.